Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hepiniz arkadaşlar şu an dediğini duyuyorum arkadaşlar. Diyorsunuz ki Ali Blader's, hayır sen delirdin mi? Asla yani Super King'ler yenemiyor Rage Longinus'ı. Nasıl Big God Evolution kombosu Rage Longinus'ı yenebilecek arkadaşlar? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabii ki de parçalanmadı arkadaşlar, ben öyle elimle parçaladım. Ama arkadaşlar onu yenebilecek bir combo buldum arkadaşlar gerçekten de. İşte bu parçalar arkadaşlar, gerçekten de hiç beklemediğiniz parçalar değil mi arkadaşlar? Tornado Wyvern genelde görmezsiniz bu kanalda ama arkadaşlar Tornado Wyvern şu an gayet iyi işe yarıyor doğrusu. Arkadaşlar bu kombonun parçalama sistemi arkadaşlar kötü olmasına rağmen Rage Longinus bunu parçalayamıyor arkadaşlar ve hayatta kalarak kazanabiliyor arkadaşlar Tornado Wyvern. Eğer arkadaşlar çok uzatmadan hemen size göstereyim arkadaşlar. Abone olmayı atmayı unutmayın. Evet, hemen birkaç kapışma yapalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, önce Tornado Wyvern'ı atacaksınız. Ben atamadım. 3, 2, 1, hadi fırla. Bu komboyu arkadaşlar fırlatmak bile zor arkadaşlar. Yani çoğu launcher fırlatamıyor arkadaşlar bu komboyu arkadaşlar, niyeyse bilmiyorum. Ama arkadaşlar şimdi 3 sezon önde olan Rage Longinus acaba bu Tornado Wyvern'la olan kombomuzu kazanabilecek mi arkadaşlar? Yani arkadaşlar birkaç kere denedim arkadaşlar ve gerçekten de yani şansı az arkadaşlar yani. Çünkü arkadaşlar sanırım çünkü demir yüksek olduğu için ve performans arkadaşlar drift olduğu için çok fazla life after death oluyor arkadaşlar ve çok rahat arkadaşlar. Baksana ne kadar çok dönüyor arkadaşlar. Aşırı fazla dönüyor arkadaşlar ve evet iki tık arkadaşlar. Zaten ben kapışma yaparken de arkadaşlar çoğu zaman iki tık oluyordu. Arkadaşlar yani Rage Longinus yenebiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Diamond Belial'le de deneriz isterseniz. Ama öncelikle arkadaşlar bir kapışma daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Emin olun diye. Aşırı güç arkadaşlar. <laughs> Rage Longinus delirdi arkadaşlar. Ne oluyor? Sakin ol, sakin ol. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben hemen Diamond Belial'i hazırlayayım arkadaşlar. Gelemeyecek çünkü arkadaşlar. Biliyorum yani Rage Longinus'ı yenemeyeceğini arkadaşlar. Mükemmel arkadaşlar. Bir God Evolution kombosu yeniyor arkadaşlar. İki tık arkadaşlar. Yine iki tık. İki tık da sıkışıyor biliniz. Belki arkadaşlar Belial'i yenemez arkadaşlar. Çünkü Belial sağa doğru dönüyor. Ama denemeye değer sanırım. 3, 2, 1 hadi fırla. 3, 2, 1 hadi fırla. Arkadaşlar eğer bu combo yenemezse Belial'i ben Belial'i de yenen bir combo yaparım şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendisini yok etmek de acayip iyi bir combo arkadaşlar. O yüzden right spinlere karşı o kadar da iyi olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen durdu. Ama arkadaşlar ben Belial'i de yenebilecek bir combo biliyorum arkadaşlar. Hemen arkadaşlar size gösteriyorum. Kombomuz arkadaşlar Drain Fafnir'li olacak arkadaşlar tabii ki de. Left spin arkadaşlar, yani eğer spin'in tam tersini yapıp arkadaşlar drift'i koyarsanız aşırı iyi oluyor arkadaşlar ve her Beyblade yani herhangi bir Beyblade arkadaşlar drift de daha iyi oluyor. Özellikle de arkadaşlar ters spin'e karşı. Şimdi arkadaşlar bakın yani bu combo bunu yenecek arkadaşlar, yani izleyin. Zaten arkadaşlar bu kombomuz şey yenmişti diye biliyorum arkadaşlar ben Deep Chaos'u. Sadece performans ucu farklı şey arkadaşlar demir farklıydı. Ama arkadaşlar bu sefer demir daha iyi hatta yani. Belial'le bence arkadaşlar çok rahat bir şekilde kazanacak arkadaşlar bu kapışmayı. Çok iyi arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum nasıl aklıma geldi arkadaşlar böyle bir video. Yani hemen arkadaşlar Rage Longinus. Evet, bununla ilgili video çekebilirim. Bakalım arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi bir şekilde arkadaşlar drift ile spin yapıyor. Ve kazanan. Hadi Drain.
Arkadaşlar kombolar çok iyi arkadaşlar. Yani drift, bu drift arkadaşlar çok iyi arkadaşlar. Bu size bu parça yoksa eğer hemen Lucifer The End alın arkadaşlar. Dünyanın en iyi performansıcı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Diamond Belial ile Drain Fafnir ile yenebiliyorsunuz arkadaşlar. Drain Fafnir Nightmare Longinus'e parçalanmış arkadaşlar. Hatta biliyor musunuz arkadaşlar, Nightmare Longinus'a takıyoruz arkadaşlar drift'i. Bakalım böyle nasıl olacak arkadaşlar. Hala o parçalaması arkadaşlar çok kötü. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Gerçekten <laughs> Nightmare Longinus'u ya parçalanabilir arkadaşlar, doğrusu bilmiyorum artık. Hemen arkadaşlar Diamond Belial'i yenebilir mi diye bakalım. 3, 2, 1 haydi fırla. 3, 2, 1 haydi. Fırla. Çukura attı arkadaşlar. Bu da çukura attı arkadaşlar. Şu an aşırı fazla çukura girmeler oluyor. Ama ben tabii ki de arkadaşlar çukuru kabul etmeyeceğim. Ve evet arkadaşlar, bakalım Nightmare Longinus Drift'le kazanabilir mi arkadaşlar? Sanırım arkadaşlar bu video direkt arkadaşlar Drift'i kullanma videosu oldu arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bu performans çok iyi arkadaşlar. Herhangi bir şey yenebilirsiniz arkadaşlar bunun da. Baksanıza arkadaşlar, Nightmare Longinus bile şey yenebiliyor arkadaşlar Diamond Belial'e. Çok iyi arkadaşlar, yani mükemmel combo. Hatta arkadaşlar şimdi ne mi yapalım arkadaşlar? Rage Longinus'a drift verelim arkadaşlar. Bu video giderek arkadaşlar farklılaşıyor biliyorum. Parçalaması arkadaşlar niye çok kötü oluyor arkadaşlar drift taktığım. Biz bunu parçalayabilir miyiz? Biliriz arkadaşlar, biliyor musunuz? Biz bu Rage'i kesinlikle parçalayabiliriz diye düşünüyorum. Hemen arkadaşlar Diamond Belial'le kapıştıralım. 3, 2, 1 haydi fırla. 3, 2, 1 haydi. Acaba arkadaşlar yenebilir mi Diamond Belial'ı arkadaşlar? Zaten genelde Rage Longinus bayağı zorluyor arkadaşlar <laughs> Diamond Belial'ı. Bence arkadaşlar Drift'le zaten direkt arkadaşlar win olarak sayılır bu. Drift arkadaşlar, her şey Drift'te. Drift eğer yoksa sizde arkadaşlar bilmiyorum yani. Eğer Beyblade almak istiyorsa arkadaşlar bu performans ucu çok iyi arkadaşlar yani. Mirage Fafnir'e falan takarsınız arkadaşlar ve yani hiç yenilmezsiniz arkadaşlar. Yenilmek sıfır. Hatta arkadaşlar ben bundan sonra Diamond Belial takacağım arkadaşlar Drift'e. Ve evet, kazanan berabere arkadaşlar. Nasıl hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Berabere oldu burada. O biraz ilginç oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Dynamite Belial'e takalım arkadaşlar. Bunu bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Ama biliyor musunuz arkadaşlar, biraz böyle heyecanlandırmak için Rage Longinus arkadaşlar Dynamite Belial'in performansını takacağız arkadaşlar. Evet, bu kapışma da arkadaşlar enteresan olacak. 3, 2, 1 haydi fırlat. 3, 2, 1 haydi. Fırlat. Oo arkadaşlar o vuruş neydi? Bizim combo arkadaşlar uçtu gitti arkadaşlar. Rage Longinus. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Dynamite Belial ortayı çok rahat bir şekilde kaptı. Hatta arkadaşlar Rage Longinus'ı iki kez yener arkadaşlar bu arka arkaya bence. Şu an arkadaşlar Destroy yok Rage'de arkadaşlar, o yüzden fazla saldırmıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Acaba upper attack yapabilirim arkadaşlar şeysiz, destroy'suz. Şu an öyle görünmüyor arkadaşlar, hiç uçurmuyor. Çok az uçuruyor arkadaşlar çünkü Drift'in şeyi arkadaşlar yani sağda durması çok iyi.
Ve evet arkadaşlar, kazanan Dynamite Belial artı Drift oldu arkadaşlar. İki tık. Uf arkadaşlar, parçalayabiliriz arkadaşlar bence bunu. Bence arkadaşlar Dynamite Belial'in performansını takmak kötü fikirdi. Şimdi arkadaşlar normal Rage Longinus yenebilirim arkadaşlar? Sanmıyorum arkadaşlar doğrusu, şu an Rage Longinus genelde arkadaşlar yenebilir de şimdi yenemez diye düşünüyorum arkadaşlar Dynamite Belial'de. Parçalayabilirim arkadaşlar, asıl soru bu. Parçalayabilirim acaba Dynamite Belial'i? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı saldırıyor yani Rage Longinus hiçbir şeyi yani arka yanısına koymuyor arkadaşlar. Arka arkaya saldırıyor. Yenmek istiyor arkadaşlar bu komboyu ama yenemeyecek. Zaten arkadaşlar yani bir tane God Evolution kombosu yenemedi arkadaşlar. Ben o kapışmayı bir daha yapacağım arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, Belial kazandı. İki tık arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar ya? Gerçekten arkadaşlar Dynamite böyle parçalanabilir. Ama arkadaşlar şimdi biz hemen bu kombomuza gelelim arkadaşlar. Bir son kez onu gösterelim arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar yani yenemez arkadaşlar Rage Longinus, imkansız. Biliyorum arkadaşlar, çok aşırı geç attım arkadaşlar Tornado Wyvern kombomuzu. Ama arkadaşlar yani bu bir şey değiştirmez arkadaşlar. Sonuçta farklı spinler arkadaşlar. Birisi sağ, birisi sol. Şu an Rage Longinus hala dönebiliyor arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl Destroy'un nasıl bu kadar çok Life After Death olduğunu. Ama tabii ki de arkadaşlar yani Drift. Drift arkadaşlar yani konu bitti arkadaşlar. Yani tüm olay bu arkadaşlar. Drift'te bitiyor tüm. Hadi fırlat. Haydi. Fırlat. Arkadaşlar acaba parçalayabilir mi Rage Longinus bu komboyu? Parçalamışsın arkadaşlar, hiç iyi değil arkadaşlar doğrusu bu kombonun ve çukura atarak kazandı arkadaşlar. Hand spin yapalım arkadaşlar. Right spin arkadaşlar, hand spin yapalım. Yani çok iyi arkadaşlar. Yani sonuçta arkadaşlar drift var. Drift varsa arkadaşlar gerçekten yani herhangi bir daha güçlü olabilir arkadaşlar. Baksanıza durmuyor arkadaşlar <laughs> Tornado Wyvern ya şu drift. Yani arkadaşlar komik yani arkadaşlar, komik bir şekilde güçlü kazandı. Hand spin'le arkadaşlar. Hand spin'le bir Evolution Beyblade arkadaşlar. Rage Longinus yani arkadaşlar. Bu Rage Longinus artık arkadaşlar bir hiç. Bu kombolar arkadaşlar artık yani fethediyor arkadaşlar tüm Beyblade şeyin arkadaşlar metasına. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bayağı bir şey denedik arkadaşlar. Yani sadece <laughs> başlıkta durmadık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Eğer sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve evet arkadaşlar, ben şimdi gidip bir video daha çekeceğim. Bay bay.